Merhaba arkadaşlar. 5 Aralık 2025 günlerden Cuma. Kadıköy Cuma Sosyete Pazarındayız. Hadi gezelim. Aman Allah'ım. ilk defa görüyorum. Ne kadar acaba? 1000 liraymış bakın. Çok hoş. 250 lira sevgili arkadaşlar. Şöyle de bir e, bordo kaban var. Ne kadar kaban? 700. Kaban da 700. Müş. Çok da hoş. uzatabilir misin? Ya da geleyim oraya. Güzel. Var mı? Yani, gayet iyi arkadaşlar. teşekkürler evet, şişme montlar 600, 600. Cuma pızarı yine çok sakin siyah gri krem fosforlu yelek her şey var doğal ürünler var her şey var bu pazarda ama şu an ruh yok. <laughs> Biraz şeylik takı çekelim. 100 lira. Gör görünüyor mu? <laughs> Dağıttık ya poşetimiz çarptı. <laughs> Poşetim çarptı. Olsun. Hesaplayamadım onu. Olsun. olsun. da kulakta çok güzel duruyor. Bakın. 100 lira fiyatı değil. Değil mi? Hiçbir şey olmuyor. Evet. 400 liraya da hiçbir yerde bulamazsın. Evet. Şurayı kalabilirim. Şu detaylar olmasa düz olsa daha güzel. Şöyle. Normalde 300 lira aşağı satmıyorlar. Çok Muhteşem. Bakın sevdiklerinize yeni yıl hediyesi bile alabilirsiniz. Evet hanımlar, çelik takılar sadece burada 100 lira. Çok Bugün güzel. burada 100 lira. Başka yerde yok. Kolay gelsin. <laughs> 350 lira kodlar. Ne alırsanız. Sevgili arkadaşlar. Neymiş? <laughs> Onlar 100 lira. <laughs> Çamların da 3 tanesi <saniye> 120 lira. <laughs> Bunlar ne kadar? <laughs> Bu 700 lira. Son bir tane kaldı. Çelikli mi? Cüpeklik, VIP. Şey var mı? Alfa var mı? hırkası da var 50 liraya bakın. Allah güzel. Şöyle bir etek var. Alınır yani. Kumaş pazarında şeyi kapattıktan sonra sevgili arkadaşlar suplalar buldum. Christmas temalı bir sürü supla aldım. Evet. Yatak örtüleri. Ay ya şunun güzelliğine bakın. Muhteşem. <laughs> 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 ne kadar acaba? Bir Çok güzelmiş. Kenarı ve dokusu. Bu da güzel bak. Ayka. ne kadar acaba? 1700. Yatak örtüsü değil mi? Çift kişilik. 1700 liraymış. Çift kişilik yatak örtüsüymüş. o takım vardı. 600 liraymış. Evet. Jin ay renginin güzelliğine bakın. 300 liraya istediğim yani, kadar cin Hatta istemediğim evet. kadar. göstereyim. Şöyle. Bu böyle bir tezgah. Bakalım neler var. Neymiş? 250 liraya eşofman altları. Çorabın poşeti paketi 35. Yetişkin için Christmas temalı varsa yeni yıl temalı pardon. Alayım. Çok tatlı sadece şu var. Evet, yani. Şöyle var. Ya bunlar da alınıyor. Sonra bir daha giyilmiyor. Çok güzelmiş çoraplar yalnız. Evet, enerjim düştü. Sesimden anlıyorsunuzdur. Pişiler yemem lazım, ama ne yiyeceğim bilmiyorum. <gülüyor> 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 Oy şu tight, oldum. tight, tight. 150, 125 tightlar var. Çantalar var. 250. Bakalım çanta, hepimiz severiz kadınlar.

Takım 200 diyor. Çok da güzel bakın. Küçük çocuklarınız varsa gelin. Takım 200 parça yüz çocuk kıyafeti. Bakın bakın. 122 numara. Gayet iyi. Parça yüz. paketi 100 <laughs> krakerlerin. Almayacağım bugün. Hayır. Evet, 250 elbiseler. Evet. Işıltılı pantolonlar. Kalıbı çok güzelmiş ve rengi de. 150, 200, 100 karışık burada her modelden var. 50 liraya böyle şeyler. Bu tarafa gitsem diye ben şimdi kararsız kaldım. Evet. Bakın. 600 liraymış. Lisanslı orijinal takım neymiş? For your kids. Şöyle pijama takımları var. Saten. Şöyleler var. Bunlar da çok moda oldu. Herkes de var şunlardan. Kendime ben de pijama alsam gelmişken. Bu ne? Bu da mı takım? Alt üst takım. Hoş bulduk. Ne kadar? 500 lira. Alt üst takım 500 lira. Aa şuradaydınız. Hatırladım size. Evet, <laughs> Hayırlı olsun tezgahınız. <laughs> Burası da 100 liraymış. Bakalım neler varmış. Az ihraç fazlası çok güzel ürünler var. Kolay gelsin. 100 lira. Ablar, üstler. Bakalım. Şunlar da bunu mu Malları o kadar güzel ki. Şu neymiş? Oh, şardörlü ekstraç eş olman altı şu eş olman altları çok iyi de küçük aslında ay bu basketbol tıyamalı bundan benim var şu aynısı şöyle bir etek bağlamalı 100 lira. Evet uygun. Gerçekten. Bunlar neymiş? Evet desen şeyleri çok sevmiyorum ya. Bakamayacağım şimdi ona. Yani şöyle bir pijama üstü mü bu? eski gibi. Goya alırdım aslında ama biraz eski gibi. Evet. Bakın medium'u ve kalın. birisi de var. Eşofman altları 200 mü? Bu bunu da buradan. İnanın deminden bir unarıyorum. Ya. Aa alın. Bu, bu da buradaydı, şuradan da. Ya burada. Yüz. Bakın Azla herhalde başka. Terk... Ha. Bakın Azla herhalde başka. güzel ama bu çiftlik şarjı biraz kalın oluyor. Kolay gelsin. Evet parfümler 55 tane 200. Arkadaşlar bunlar bilmiyorum. Tercih meselesi tabii ki. Ee, burası bakın bebek bezlerine bakın. Pasta bezi her şey. Ha, burası bit pazarı kısmı. Şimdi ben sosyete pazarındaydım. Ben şimdi bit pazarına girmeden ne yapayım? bir elma alayım. <laughs> Ve elma yiyeyim sevgili arkadaşlar. Dörtlü çanta 150. Hatta şuradan alayım. Çünkü şey kan şekerim düşüyor. Bizim ailede şeker hastalığı var. Anneannem, annem, erkek kardeşim, teyzemler. Yani <laughs> evet bende yok ama böyle bir dengesizlik yaşıyorum aç kalınca. ihtiyacım var. Şu boy, kayıp tabağı Her şeyle de bu. Çok güzelmiş. Ama şu an taşıyamam. Defoları mı var yok? Şunlar güzelmiş. tepsiye ne kadar? Bakın. Trenç kotlar da var. Erkek için mont, kabanlar var. Bakın az önceki kumaşlardan bir var. Evet. Yani bu pazarda her şey var. Ben de şöyle güzel bir siyah eşofman altı bulmak istiyorum kendim ama nereden bulacağım bilmiyorum. Şöyle gideyim arka tarafa. Arka taraflarda da güzel şeyler oluyor. Hı -hı. Burası iç çamaşırı. Burası. Lakoslar. Ay limonlu ve sarı. Ne kadar da güzel. Limonlu da güzelmiş. Ne kadar? 400 lira takım. Takım 400. Şu çok tatlıymış arkadaşlar. Sarı sarı. Kirazlı da güzel ama limonlu da güzel. Aynı değil kumaşı. Şu çok güzelmiş. Evet. 150. incikçi boncukçu polarcı aa bakalım neler getirmiş bu polarcı al 400 diyor bakın askı daha favlayın bakın ben defaklarım <laughs> yerini buldum şu an Ne tablalar kaliteli markalı. Bakın eşofman aldılar. Orşeda, Orşeda, Orşeda. Hey 250, şoman altları 400 de sivitler. Valla süper, marca, ay arkadaş. sevgili arkadaşlar. Ho ho ho. <laughs> Noel çorapları Seçal 600 diyor Burası 600 Seçal 800 yani, hadi. Zara'da popüler var Bir tane bakın Onlara benziyor Seçal 1000 lira diyor Şu ha açığı varmış zaten Bu şu an e, dünyada viral olmuş Zara'nın Ve burada sadece 1000 lira alınır mı alınır. Tabi deri kaşa değil, nobuk değil böyle ama tüyü gayet güzel. 1000 lira, burası 60 numara. Bakın şöylesi var. Vallahi alınır, hatta ben onu. Çok güzel. Bu bana o kadar çok yakışır ki. <laughs> Evet. Ay ne yesem ki? Daha elma alamadım kendime. <laughs> bir kere de böyle simit pastanesi mi değil de şey sayıklamıştım. Bana yazmışsınız simitini yedin mi diye. İnce gibi bir tezgah. Bakın. 59 numara. Zara diyor. Ne kadar güzel. Bu neymiş? Hiç görmemiştim. Ne kadar 250. Şu. Ha siyahı var. Bir de kotu var. Teşekkür ederim. Şu neymiş? Ben daha böyle düz seviyorum. Aa. Bunlar da mı aynı? 650. 650. Çok güzel ya. Bunlar efsane. Bakın 650 Zara. Tabi oruç birebir yapmışlar ama güzel. Şu çok güzel bence. Bakın. Gayet güzel ve hoş. Alsaydım bunu alırdım. Teşekkürler. Evet. Makyaj malzemeleri. Burada böyle peluş üstler, anne üstleri 200 lira. Bakalım. Bakın şu çok hoş. Onun gri de güzel. Şu cidden çok hoş annelerinizi alın. <laughs> Medium. Şu çok hoş. 150 lira. Bir tane pijama ve terlik alacağım kendime. Terliği de ona göre seçeyim. Şu güzelmiş ama. Gri de güzel yeşil güzel. Koltuklarım da yeşil. Ona uyuyor. Bakın burası da 50 liraymış. Şunlar 50. 50. Ama şu 150 iyiymiş ya. Gerçekten. Bunlar de falan ne kadar biliyorsunuz zaten çok pahalı. Burası 100 lira. Klasik çocukluğumun gezerleri. Ha, bir de bu tabanı ağırlar var. Bunlar da 100 lira. Ama en güzel bence şu. Şu grup.

yani böyle payı istiyorum da siyah istiyorum. Yani bu da çok güzelmiş bakın. Siyahına Güzel bakayım. Antrasito. bir de üstü var bakın şöyle. şöyle. Yani şu. bakın askı da var. 天下人生。 dilini istiyorsun? Bakmalar, bakmalar. Abla seçiyoruz, orijinaller. Arkalar, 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 arkalar. Hep Et, dörtler, Arkalar, boşolar. Oysa oh. takım 600 diyor. Kadifeler var. Yani, de 350. Mesela o 40 tek Ben ben ben

Bakın olanlar, 50 lira 50 lira 50. Abi bir 50, 50, 50 liraya böyle bir cin. Şunu alayım. 50 lira 50 lira ya. Güzelliğine bakın. Ne kadar aramıştım bunlardan. Direkt alayım. Evet, olanlar, 50 liraya ablacım 50 lira ya. Kırı yandı tutuşlar. Okay. Where? Where the WC. Okay, guys. Thank you. Is it there? Yes. Thank you so much. 50 lira, 50 lira, 50 lira. Muhteşem bir jean buldum arkadaşlar. Bunlar da kargolar bakın. Stradivarius, Bershka, Zara hepsi burada 50 liraya. Orijinaller 50 liraya, 50 liraya. Bu bunun aynısı mı acaba? Aynısı, evet aynı. Stradivarius'un yeni sezonu. Ya, tamam. Teşekkürler. 50 lira yaptık, 50 lira. <laughs> Pardon, şunu alacaktım. Tabii. Tamam.

50 lira ya, 50 lira ya. <laughs> Buyurun. 300. <laughs> 50 lira ya, 50 lira ya, 50 lira ya. Bershka, Zara hepsi burada 50 Ay, pardon. Orjinal Zara grubu, Stradivari, Bershka, Gulenbir hepsi burada 50 liraya. 36 mı? Geniş bir Hepsi 7 sezon ihraç ürünleri 50 liraya burada. 50 liraya. Onlar 300, ceketler 300 efendim. Evet. Orjinal Zara var, Bershka var, Stradivar. Buyurun. Çok defa var. Hani çıkartıyoruz mu? Kaçış çok yapmıyor. Orjinaller burada 50 liraya paketle satıyoruz aslında. Evet. 50 liraya.